Merhaba arkadaşlar. Bugün evde kalan ekmekleri değerlendirmek için bir video çekeceğiz. Bunlardan kıtır ekmek yapacağım. Makasım var. Hepsini minik minik boyutlarda küçük böyle keseceğiz. Ondan sonra da zeytinyağıyla bir de birkaç baharatla güzelce karıştırıp fırına süreceğiz. Başlayalım. Bir kaşık kekik, bir kaşık nane, bir kaşık kırmızı biber, birazcık karabiber, çok azıcık da fesleğen ekleyeceğim. Böyle iyice karıştırıyorum. Şimdi ekmekleri kesim aşamasına geçebiliriz. Şöyle minik minik doğrayacağız. İsteyenler böyle büyük büyük de yapabilir. İsteyenler küçük küçük yapabilir. Ama hepsi aynı boyda olursa daha iyi olur. Çünkü pişerken birisi kızarana kadar diğeri yanabilir. Ben şöyle şu boyutlarda yapacağım hepsini. Böyle bu şekilde bütün ekmekleri bu boyuta getireceğiz. Hepsini aynı boyuta getirdikten sonra tepsiye diziyorum. Üzerine baharatını ekliyorum. Baharatı her tarafa eşit miktarda yayıyoruz. Üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Bu şekilde her yere döküyorum azar azar. Sonra tekrar hepsini karıştıracağım. Hepsini karıştırdık. Şimdi iki yüz derecede fanlı ayarda altlı üstlü iki tepsimizde kızartıyoruz. Pişme süresi vermiyorum. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. Çok fazla kıtır sevmiyorsanız daha erken alabilirsiniz. Benimki fazla kıtır. Biraz daha erken alabilirdim. Ama ben böyle sevdiğim için bu şekilde almayı tercih ettim.